Merhaba arkadaşlar, Arabic World kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle Suriye lehçesini öğreniyorum serimizde video tercümesi üzerinden ilerleyeceğiz. Şöyle ki bizleri sosyal medya hesaplarımız üzerinden takip eden arkadaşlarımızın bildiği üzere sizlere ara ara diziler üzerinden kesitler paylaşıyoruz veya filmler olsun, filmler olsun. Bu konu üzerine bizlere çokça olumlu ve güzel dönütler geldi arkadaşlar. Buna binaen bizler de sizlere daha faydalı ve verimli olması için bu dersimizde film çevirisi üzerinden ilerleyeceğiz. Yani sizlere on dakikalık, yaklaşık on dakikalık bir parça ayarladım komedi üzerine. Beraber izleyerek içindeki kelimeler üzerinden ilerleyeceğiz arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı ve eğlenceli bir video olur. Videomuza başlamadan önce kısa bir bilgi vermek istiyorum. Videomuzdaki karakterlerimiz bizim Türk filmlerinden de bildiğiniz üzere Zeki ile Metin vardı arkadaşlar komedi üzerine. Benim gözlemlerim üzerine yani Suriye lehçesinde de bu iki karakteri buldum. Yani Suriye filmleri olsun, dizileri olsun, hatta tiyatrolarda da yer almış, yer aldıkları bazı tiyatrolar da var. Gerçekten konuları çok hoşuma gidiyor. Yani hani böyle sadece boş güldürme değil yani hani bildiğiniz üzere zaten eski filmlerimizde de ağırlıklı olarak insanlara bilgi verme amaçlıydı. Hani günümüzdeki gibi bel altı vurarak güldürme değildi. Hem komedi içeriyor, kaliteli komedi olup aynı zamanda da insanlara bilgi verme amaçlı yapılan projelerde. Bu oyuncularda da gerçekten güzel projelerine şahit oldum. Kendileri bir kişi vefat etti, aralarından birisi. Bir diğeri hala hayatta. Yine onlar üzerine daha detaylı bilgiler vereceğiz arkadaşlar. Gerek videolarımızda olsun, YouTube kanalımız üzerinden veya sosyal medya hesaplarımız üzerinden sizlere paylaşımlar yapacağız. İsimleri de lakapları, yani Zeki ile Metin varsa Suriye'de de arkadaşlar Gavvar'la Hüsnü var. Gavvar ve Hüsnü. Sizlerin de beğeneceğiniz, beğeneceğini ümit ediyorum. Daha fazla vaktinizi almadan dersimize başlayalım arkadaşlar.
مرحبا حسني افندي.
اهلا اهلا وسهلا ومرحبا.
كيف الصحة؟ كيفك يا غوار؟
اهلا ومرحبا.
Duyduğunuz gibi arkadaşlar merhaba ya Hüsnü Efendi, merhaba. Kifek ya Gavvar dedi. Hüsnü ve Gavvar. Soldaki Hüsnü tombul olan, sağdaki de Gavvar arkadaşlar. Kifek ya Gavvar, nasılsın?
أهلين وسهلين.
اللي ان شاء الله خلص الطقم.
İlli inşallah halası ta'am. Söyle bana inşallah bitirdin. Yani hani e, bana bitirdiğini söyle der gibi. İlli söyle bana inşallah halası ta'am. Ta'am gördüğünüz gibi arkadaşlar takımda, yani takım elbisede kullanıyorlar. Ayrıca bedleyi de kullanıyorlar. Yani ikisi de bu, bu sahnenin içinde e, kullanılmakta.
طبعا ها اعطينا البروفا تبع
Atinel prova taba'an. Ah. Arkadaşa diyor denemesi için ver.
أهلا وسهلا.
أهلين وسهلين.
فيك. اما بهنيك انت لبيس ونيتك كويسة.
جاهزة.
Emme bhennik inte lebbis ve nitek kuveyse. Burada arkadaşlar bu bir nevi e, terzi övgü sözcüğü gibi ifade edelim bunu. Yani terzilerde şöyle bir şey vardır. Niyet çok önemlidir. Burada da ona vurgu yapıyor. Yani ürünü aldığı müşterisinin niyeti verirken çok önemlidir. Tabii biz kullanmadığımız için terzileri günümüzde pek bu tür şeylere uzağız biraz. Şöyle söyleyeyim, yani intelebbis ve nite kuveys. Diyor ki senin diyor, yani senin diyor hem kıyafete uygunluğun diyor lebbis ve hem de nite kuveys, niyetinin güzel olmasından ötürü diyor.
عم طلع طقمك بجنن.
Am tila takmak bicennin. Yani efsane bir e, takım elbise çıktı diyor sana. Bicennin. Deli eder.
هذا من شغل ايديكم الحلوين.
تسلم
Hâdâ min şığıl ideykumul helvîn. Bu diyor sizin baharetli ellerinizin ürünü tabii ki diyor. Yani o da e, terziyi övüyor.
الله يحفظك.
تفضل.
Tislem Allah yahfazak. Sağ olasın. Hani Allah seni korusun gibi.
الله يخلي لي اياكم يا اخي. بس ال...
Allah haliliyyekum. Yani Allah sizleri benden mahrum etmesin gibi bir e, dua tarzı övgü sözcüğünde bulunuyorlar karşılıklı.
بس الجاكيت كتير ضيق هيك ليه؟
Bes ceket. Gördüğünüz gibi yine ceket kelimesi bizim Türkçe'de de kullandığımız. Bes ceket iktir dayı heyk diyor. Yani dayı Fasih Arapça bilen arkadaşlarımızın bildiği üzere dar, dayık. Kafa elif olarak telaffuz ediyorlar. İktir dayı. Ceket diyor çok dar diyor. Niye böyle?
ورجيني.
Vercini göster, vercini göster bana bir bakayım yani. Göster bakayım.
معلش يا أخي، هذا بكره على اللبس بيوسع.
Maleşi ya ahi. Bukura allibis biusa. Yani bir şey yok diyor kardeş. Ee, bir şey yok efendim diyelim biz buna tabii. Direkt kelime çevirisi yapmayalım. Bir şey yoktur efendim. Ee, bukura yani yarın. Allibis biusa. Giydikçe genişler.
شلون الصباط أول ما بتقيسه بيعض على رجلك، هذا
بس يعني
<laughs> Başlıyor bizimkiler arkadaşlar. Şlon sabbat yani kundura arkadaşlar. Hani ayakkabıyı giydiğin zaman diyor e, bi'ad aricilek. İcrek yani nasıl ki ayakkabı ilk giydiğin zaman diyor ayağını sıkar diyor böyle.
بده يعض على كتفك.
Bu da diyor bi'adda ale kitfek. Bu da senin diyor e, omuzlarını diyor sıkacak diyor yani hani. Adda ısırmak aslında ama burada hani sıkma.
Yani böyle acıtma olur ya, ayakkabı giydiğinde ayağına vurma olayı var ya, ha. Onu ifade ediyor.
شي جمعة جمعتين بيوسع بعدين.
بس
Şi cuma cumateyn biyusa. Yani anladığınız üzere cuma cumateyn, yani bir iki cuma sonra biyusa genişler.
كثير يعني شادد علي كثير.
نعم لا يكلك لا لا لا
Şedid aleyye iktir. Şedid yani şiddet kelimesinden arkadaşlar. Aklımıza kodlayalım. Ki zaten Arapça şiddet. Şedid yani şedid aleyye iktir. Çok baskı yapıyor yani beni çok zorluyor.
لا على اللبس بيرخي، لا يكلك فكري ابدا.
La la allebis birhi. Yok yok diyor hani giydikçe gevşer o diyor. Birhi gevşemek. Allebis birhi leykillek fikri. Leykillek fikri yani hani e, içini ferah tut diye çevirebiliriz bunu. Hani aklını e, rahatsız etmez manasına gelir kelime olarak.
على كل لو كان الجاكيت طلع ضيق شوي
Ala kullu lev kan الجاكيت طلع ضيق شوي. <clears throat> Eğer diyor hani ceket dar çıkmışsa diyor.
البنطلون مبحبحين لك اياه نحن
El pantolon بحلك. Bak pantolon da gördüğünüz üzere arkadaşlar. Pantolon, ceket, takım, bunlar hep Türkçe kelimeler. Yani Türkçe'de kullandığımız kelimeler diyelim. Pantolon eğer ki diyor üst taraf madem dar çıkmış diyor, o zaman diyor aşağıyı diyor genişletelim ki diyor sorunu çözelim diyor. Hani dengeyi sağlayalım demek istiyor. Bizim gavvar.
موسعينه بيطلع شيء من شيء.
إذا بدك إذا بدك على كل الأحوال مضي فيه العيد، وبعد العيد جيب لي إياه أنا ب
İze biddek ala kullu hal yani maddi fil eid. Sen diyor e, <clears throat> tamam diyor hani al bunu diyor şimdilik. Maddi fil eid yani e, bayramı geçir bununla diyor, bu bayramı. Bayramdan sonra bana getir diyor. Biz hani şey yapalım, çözelim sorunu.
حلو. طيب بعدين ليه من هون عم بكبتل وعم ينغزني هيك؟
وبعدين ليه من هون عم بكبتل وعم بغزني. Yani burada diyor bir şey var diyor arkada. Beni baskı yapıyor, bir şey batıyor diyor arkamdan bana. Ney bu diyor.
فرجيني لشوف.
ورجيني
Vereceğini göster.
نسيانين الكشتبان تحت
<laughs> Senin kiştban. Kiştban arkadaşlar bu hani terzilerin parmağına taktığı o gümüş şey var ya, şu an aklıma gelmedi manası. Onu içinde unutmuş.
تحت البطانة.
شو ما شاء الله حولك.
<laughs> Maşallah havlek yani senin yapacağın işe <laughs> diye mana verebiliriz.
اعطينا هات لشوف الشفرة.
Atina hat. Atina hat. Şu gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane hemen hemen aynı manaya gelen kelimeler. Atina hat. Yani ver, getir gibi. Hat, getir ya da ver. İkisi de hemen hemen aynı manalara çıkıyor bunlar. Muradif kelimelerde kullanabiliriz. E, Atina hat leşuf bir şefra. Şefra jilettir. Bir de kesici şeylerde kullanılıyor yani hani. Şimdi göreceksiniz. Bu terzilerin kullandığı o kesici alet.
اعطينا هات لشوف الشفرة.
تفضل.
على هالنسوة
Ala nesve. Yani burada şöyle diyebiliriz. Yani nesve yani unutmak. Yani unutkanlık. Hani bu nasıl bir unutkanlıktır böyle. Bak şimdi.
كان راح علينا الكشتبان، تعرف
<laughs> Kerrah aleynel kişban. Kerrah aleynel kişban yani e, az daha bak görüyor musun diyor, az daha diyor e, kişbandan olacaktık diyor.
بسيطة.
Adam da gördüğünüz üzere yavaş yavaş kafayı oynatmaya başlıyor.
شلون صار؟
دير بالك
Şlon sağır nasıl oldu? Ne yaptın? Dirbelek dedi duyduğunuz üzere. Ee, bizim tombul olan arkadaş Hüsnü. Dirbelek yani dikkat et dedi.
ثاني مرة.
شلون حاسس
Dirbelek tani marra yani bir dahaki sefere dikkatli ol diyor. Öbürü de diyor ki şlon hasis diyor, nasıl hissediyorsun diyor.
هلا في مريح؟
ايه هلا
Fi hella fi murih diyor. Şu an diyor bir rahatlama var mı diyor. Şimdi müşteri
كثير منيح، بس هيك بده
hella ktir mnih diyor. Şu an diyor çok iyi diyor.
يضل يا حسني افندي؟
تيلا
Bes hek bir diyor dal ya Hüsnü Efendi, yani bu böyle mi kalacak diyor Hüsnü Efendi diyor.
شوف مريح صار منيح هيك. ها
اي زرر شوف صار
Zerrir yani düğmele bir bakalım diyor. Zerrir le şuf. Düğmele de bir görelim.
بيتزرر مزبوط.
زرار
Bir zerrar mazbut yani güzel düğmeleniyor.
ايوه شو
بس هيك بده يضل يعني؟
Bes hek bir diyor dal yani yani böyle mi kalacak bu?
هيك بده يضل مفتوح؟
Hek bir diyor dal meftu açık mı kalacak?
ها مفتوح، شو عليه بفوت الهواء منه.
Şu hale diyor yani neyi var ki diyor işte hava giriyor diyor ne güzel. Bifut giriyor. Bifut aleyhil hava.
وموضة هي هلا ما في كثير
ايه
Gavvar diyor ki bu diyor moda diyor.
جواكيت. أنا عندي جاكيت له فتحة من هون وفتحة من هون، نحن
Ana andi ceket illo fetha min hon min hon. Yani bende diyor ceket var diyor. Bir sağdan bir buradan diyor bir de buradan diyor e, kesik var diyor yani yırtığı var diyor.
عملنا لك اياه فتحة واحدة.
فتحة واحدة.
إيه
ايه
Nehne amilna leke iyyâ fetha vahde diyor. Biz senin için diyor tek sefer yaptık diyor. Yani bir, bir tane koyduk diyor.
نعم
يعني أحسن في تغيير أكثر.
بعدين بعدين ليه كم طويل وكم قصير يا
Leykum diyor bakın diyor. Biri uzun diyor, biri kısa diyor yani.
حسني افندي؟
ما بيصير.
شوف
Ne bisir diyor. Olamaz diyor.
شو عم بكذب انا؟
Şu an bekzub ene yani şu bak diyor ben yalan mı söylüyorum diyor.
أني كم طويلة بقى؟
هذا طويل وهذا القصير، شوف
Ene kem tavil ba'a diyor. Hangisi diyor uzun göster bakayım diyor.
لاحظ.
هذا قصير.
ايه
Hadi asir yani bu kısa mı diyor.
واقف شوي شوف
شو
Vakif şüveyle şuf diyor. Dur vakif şüveyle şuf. Kıpırdama bir bakayım diyor.
بعد لي هذيك الايد من خلقتي الله يخليك.
يا سلام.
<laughs> Öbür elini bir çek diyor yüzümden diyor. Bir önüm gözümün önünden bir çek diyor.
نزل شوي، نزل معي كتفك كمان، شايف؟
Bak enzel ma'i diyor. İndir şöyle diyor.
بالعكس طويل معلمي، تفضل. بده تقصير ثلاثة سم.
Bilaks biddu tasir yani biddu tasir yani bilaks yani tam tersine diyor. Kısa değil bu uzun diyor. Muallimi diyor o yani patron şeyine diyor ki ustasına usta diyor. E, tam tersi diyor. Bu diyor üç santim diyor kısaltılması lazım diyor.
حلو
خليك مايل، شايف شو طويل طالع؟
لا خليه
<laughs> ايه
حلو، ضحكتوني والله انه هذا صار
خليه
Dahaktuni beni diyor güldürdünüz.
بده تقصير يعني.
ايه
لا لا خليه أحسن احتياط.
طيب وهذا شو بده اخي؟
هذا
Hada biddu tasir tayyip hada şu biddu diyor. Tamam bu diyor kısaltma kısaltılması lazım diyor. Peki diyor buna ne lazım diyor. Diğer elini gösteriyor şimdi.
هذا الطويل.
طويل.
Bu diyor uzun diyor. Buna ne yapacağız diyor.
ارفع ايدك شوي، شايف؟
E,
بالعكس بده تطويل والله.
Bilaks diyor. Tam tersine diyor. Bu diyor uzatmak uzatılması lazım diyor daha da. Hani adam bu uzun demişti. Bizim Gavvar da diyor ki hayır diyor. Tam tersine diyor. Daha bu kısa diyor. Daha da uzatılması lazım.
انت شو بتشتغل؟
İnte şup işte sen ne iş yapıyorsun?
دكتور ما بتعرفوا؟
دكتور.
Arkadan şey söyledi. Doktor mı tarifu dedi. Doktor dedi. Bilmiyor musun dedi. Hüsnü yani. Bilmiyor mu doktor dedi kendisi.
دكتور. اه دكتور. ايه بتعرف؟ اشتغل بوليسير
Biliyor musun diyor. Sen o zaman diyor şey yap diyor. E, polis ol diyor.
ليش بدي اتحول من دكتور لبوليسي؟
Niye diyor doktorluktan polisliğe geçeyim diyor.
مشان تضل ايد هيك وايد هيك تعطي اشارات، يعني بيزبط الجاكيت.
Bu trafik polisleri var ya arkadaşlar hani bir el havada bir el aşağıda oluyor. Şimdi kollarından da biri hani kısa biri uzun olunca bizim Zeki Gavvar da diyor ki hatta polis ol ki diyor yani takım sana otursun diyor. Hani bir elin havada diyor bir elin aşağıda diyor takım tam oturur diyor o zaman.
شايف؟
حلو والله،
هلا هي هيك بتصير منيحة وهي هيك بتصير منيحة.
حلو والله،
مو منيح؟
<laughs> معقولة معقولة.
بهنيك.
على كل حال بنصلح لك اياهم إذا كان ما بدك تغير مصلحتك.
Ala kulli hal diyor ki arkadaşlar o zaman diyor sen madem diyor işini değiştirmek istemiyorsun diyor bizim Hüsnü şişko olan. Eğer sen diyor işini değiştirmek istemiyorsan diyor o zaman diyor biz diyor senin için onu tamir edelim yani hani sorunu giderelim diyor.
ايه؟
لا يا اخي انا بدي الجاكيت مزبوطه.
Ben diyor güzel bir ceket istiyorum diyor. Ene beddi ceket mazbut.
طيب.
بعدين شو هادو؟
<laughs>
شو
Bu ne diyor? Peki bu ne diyor? Ba'deyn yani şu had. Peki ya bu ne diyor?
بدك اياه ينقرا بدون ما تزرر الجاكيت، زرر ولا ينقرا.
هذا
حلو.
Hı.
لك يا اخي شو هذا؟
هذا اسم المحل.
Bizim Gavvar bu yakayı anladı orada. Dedi hani baştan aşağı değil de diyor. Hani bu bu şekilde gelir ki diyor. Hani hepsini iliklemen yerine burada iki tane düğme ilikleyeceksin sadece diyor. Bak.
نحن اسم المحل اتيكيت،
Heh. Hüsnü geldi dedi ki bunu gösteriyor. Dedi bu dedi e, ismil mahal. Yani dükkanın ismi diyor. Bizim etiketimiz bu diyor.
حب نحطه هون على الجيبه.
حلو، انتو الاتيكيت بتحطوه هون،
Entul etiket bithattu hon. Siz diyor etiketi buraya koyuyorsunuz diyor.
العالم بحطوه على الجيبه من جوا.
El alem bihuttu accebi min cuva. İnsanlar diyor dışarıdaki diğerleri ise diyor yani diğer terziler ise diyor içeriden koyar diyor. İçeriden koyuyor yani etiketi.
يي فضيحة.
يا أذكياء
İyi fıdiha. Fıdiha yani bu, bu, bu ne bu ne rezillik böyle bu saçma fikir diyor hani. Bak bu ne
شلون بده ينقرا إذا كان محطوط جوا اسم المحل؟
bu ne saçmalık diyor. İşlon biddo yeni ara. Bak bir daha açayım arkadaşlar. İşlon bid yani nasıl okunacak diyor. İçeriden koyulduğu zaman diyor isim insanlar nasıl okuyacak diyor.
يي فضيحة.
يا أذكياء
شلون بده ينقرا إذا كان محطوط جوا اسم المحل؟ ما
İzâ mahdud cuvva ismil mahal.
بيعود بصير دعاية.
O zaman diyor reklam olmaz ki diyor yani.
أذكياء.
شلون بده ينقرا إذا كان محطوط جوا اسم المحل؟ ما بيعود بصير دعاية. الله يخلي لي إياك على حساب أنت بتفهم يا جميل أفندي.
حلو والله إنه هذا بتحطوه على الجيبه من برا، يعني إنه هنا كيف بتريدوا أنا أعيد هيك بين العالم هلا؟
إيه؟
Peki o zaman diyor ben bu yani e, benim insanların bayramı insanların insanlarla bayraş, bayramlaşmamı nasıl istiyorsunuz? Nasıl bir şey bekliyorsunuz yani bu halde insanlarla nasıl bayramlaşabilirim diyor yani.
بسيطة بسيطة جميلة فندي.
بسيطة جميل أفندي، أنت عيد فيه وبعد العيد بنصلح لك كل شيء بتريده.
شو
Basita Cemil Efendi. Ente ayyid fi yani sen bununla diyor bayramı geçir diyor bayramdan sonra ba'del eid min sallih lek kulli şey yani kulli mebteri. Yani istediğin her şeyi diyor biz bayramdan sonra sana yapalım diyor. Sorunu giderelim.
ولك شو جميل أفندي؟
ولك şu cefin Cemil Efendi. Kim bu Cemil diyor.
أنا اسمي فؤاد.
فهمنا يا جميل أفندي،
Yani ismi Fuad diyor müşteri. Bizim mugavvar da diyor ki
لك شو جميل أفندي؟ أنا اسمي فؤاد.
فهمنا يا جميل أفندي، يعني
Fimne ya Cemil Efendi. Anladık diyor. Hala Cemil diyor adama.
فهمنا اسمك فؤاد، بس ليش عم تتخلى؟ ما بعرف يا جميل
Leş am tetehalla diyor. Yani niye sinirleniyorsun? Niye ger- gerildin şimdi sen diyor yani.
أفندي، ليش عصبي أنت؟
Leş asabi inti yani niye yani niye yükseldin hani niye sinirlendin? Bunlar aynı manalara çıkıyor yani. Niye gerildin böyle?
<laughs> اسمي فؤاد.
İsmi Fuad diyor.
فؤاد مش جميل أفندي. شو اسمي حبيبي؟
طيب فو...
فؤاد.
طيب اسمح لي بهويتك لشو؟
لحظة
İsmah li hevitek Yani bana diyor kimliğini ver diyor o zaman diyor Gavvar. Kimliğini verir misin diyor.
لحظة لشوف قبل هويته الجاكيت شو
ما حامل هوية.
Arkadan diğeri geldi. Hüsnü lahza diyor. Bir dakika diyor. Bir saniye diyor. Ceketin içinde hani isim yazarlar ya, oraya bakacak.
مكتوب عليه؟
Şu mektup aleyhine yazıyor diyor.
جميل.
Cemil.
اي جميل، ارجيني هويتك.
لك يا أخي
Fercine havitek, bana kimliğini göster.
ماني حامل هوية، بس أنا اسمي فؤاد. اسمع حبيبي اسمع، أنا وقت وقت اللي خلقت
ما معك؟
Ene ismi Fuat diyor. Ene vaktil hılıet diyor. Ben doğduğumda diyor.
وقت اللي خلقت إمتى الماما سمتني فؤاد.
إيه
Mama semmetni Fuat. Annem diyor beni o zamandan yani Fuat olarak isimlendirdi diyor ben doğduğumda.
فؤاد
وقت صرت امشي هي
Vakit sırt imşi yürümeye başladığımda ise
صار يمشي فؤاد.
فؤاد.
hey sar yimşi Fuat, yani hani Fuat yürümeye başladı diye alkışladılar. Yani işte sevindiler.
بعدين كبرت وفت على ال faculté،
وبعدين كبرت وفت الفاكولتة. بعدين كبرت فت الفاكولتة yani büyüdüm ve üniversiteye girdim diyor. Girdiğimde
هي تخرج فؤاد.
hi teharrac Fuat. Mezun olurken de hani işte fakülteden Fuat mezun oldu diye hani yine beni Fuat olarak seslendiler yani hani. Çocukluğumda da yürümeye başladığımda da okulumu bitirdiğimde de Fuat olarak kullanıldım.
صاروا هلا شو بعيطوا لي؟ دكتور فؤاد،
Şimdi de diyor doktor oldum diyor. Hani bana Doktor Fuat olarak sesleniyorlar.
دكتور فؤاد.
والله قصتك غريبة يا
Vallahi istek garibe ya Cemil Efendi.
جميل أفندي،
Senin diyor hikayen garip diyor Cemil Efendi. Hala Cemil diyor.
<laughs> إيه تخنت دكتور جميل. <laughs>
قصتك غريبة.
Ettehante ya Cemil Efendi, yani burada hani adam kadın sesi çıkarıyor ya hani böyle. Onun üzerine hani Hüsnü Efendi şeyde bulunuyor yani hani ne oldu sesin sesin bir değişti der gibi ifadede bulunuyor. Tehante.
هلا صحيح احكي لنا دغري، اسمك
Hella sahi ihkinne doğru. Gördüğünüz gibi doğru kelimesi yani bize hella sahi ihkinne doğru yani bize doğruyu söyle.
فؤاد ولا جميل؟
يا
İsmek Fuat vela Cemil? Senin adın Fuat mı Cemil mi?
أخي بحلف لك فؤاد،
Behlif lek yani yemin mi edeyim? Benim adım Fuat.
والله فؤاد،
طيب
هويتك شفتها؟
والله.
طيب ليش عصبي يا فؤاد أفندي؟
Tayyip leş asabi ya Fuat Efendi. Niye geriliyorsun şimdi diyor. Niye sinirleniyorsun diyor Fuat Efendi.
أنت ليش عصبي؟ خليك هادي بس. والله
Hallik hadi. Yani rahatla böyle sinirlenme, gerilme.
اسم جميل لابق لك أكثر،
Vallahi isim Cemil le bile ekter. Yani Cemil ismi sana daha çok yakışıyor diyor Gavvar.
بيرح لك لوشك أكثر.
طيب إذا كان إذا كان هيك الموضوع هو اسمه جميل،
حلو.
Tayyip izleken heykel mevdu yani diyor ki eğer diyor bunun adı diyor Cemilse diyor.
هذا الجاكيت تبع جميل أفندي اللي أخذ. إذا كان هيك الموضوع هو اسمه جميل، هذا الجاكيت تبع جميل أفندي اللي أخذه.
معناتها
Bu, bu ceket diyor. Bu, bu müşteriden önce arkadaşlar bir müşteri daha var. O adamda da yine sıkıntı oldu. Aynı sorunlar yaşandı cekette. Bol geldi. O adamın adı Cemil'di işte. Şimdi olayı çözdüler. Fuat'ın ceketini Cemil'e vermişler. Cemil'inkini de Fuat'a veriyorlar.
معناتها هداك غلط، اخذه بالغلط.
Manete hedeke galat diyor. Aklu bili galat. O zaman diyor o diyor yanlıştı diyor. Yani yanlışı aldı.
هذاك من هالشي صار يقلنا عريض ومو عريض وتعب
Hedeke min heyk şey yani o diyor bu, bu sebepten dolayı demek ki bize diyordu hani aridu ma aridi yani. Ee, öbürü öbür eski müşteri durmadan hani şey diyordu, bu ceket bol geniş diyordu hani. Şimdi parçalar oturuyor yani. Onu demek istiyor. Burada Hüsnü Efendi hani öbürü diyor demek ki bu sebepten dolayı durmadan işte boldu, dardı işte diyerekten bize şikayette bulunuyor diye söylüyordu diyor şu an.
بقى أدبر المشكل.
Taabade verilmiş ki gel şimdi sorunu çöz diyor yani.
شو بدنا نعمل لها؟
حلو.
Ne yapacağız diyor.
هلا بتروح انت بطريقك بتاخذ هذا الجاكيت بتعطيه
Gafar diyor ki hella ente bitruh fi tari'ek diyor. Yani sen şimdi gideceksin diyor yolun üzerinde.
ل آه شو اسمه فؤاد أفندي، وبتاخذ الجاكيت انت جميل أفندي من عنده.
Sen diyor şimdi diyor yolun üzerinde diyor zaten. Fuat'ın yanına gideceksin diyor. Oysa ki adamın adı Cemil. Yani isimleri de karışık söylüyor burada yine. Fuat'ın yanına gideceksin diyor. Ceketi vereceksin diyor. Cemil'in ceketini alacaksın diyor.
جميل جدا والله، جميل جدا، بهنيكم.
Cemil
شكرا
çok güzel.
ممنونين.
ممنونين.
Okay، اتكلنا على الله،
Tebrik ederim diyor size.
شفت الزباين شلون بتقدر؟
هذا هذا زبون ما في مثله.
اتكلنا على الله.
Hadi zubun ma fi mitlu yani böyle böyle müşteri bulamazsın diyor.
ميرسي، خاطركم.
وين
وين يا جميل أفندي؟
Hatırkon görüşürüz, Allah'a emanet diyor.
رايح عند فؤاد أفندي.
Rayhan Fuat Efendi. Bu da dalga geçiyor. Fuat'ın yanına gidiyorum diyor. Oysa Fuat kendisi.
ما في مثله.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bayağı uzun bir video oldu. Yani gönül ister daha uzun dersler çekmeyi. Fakat sizleri de çok sıkmak istemiyorum. Yaklaşık bir yirmi dakika, yarım saatlik bir süre oldu sanırsam. Eğer ki memnun kaldıysanız, bu şekilde devam edelim diyorsanız, hani ara ara bu şekilde de videolar gelsin derseniz yine farklı sizler için farklı diziler ve filmler hazırlayarak bu şekilde videolar sunmaya devam ederiz arkadaşlar. Ve aklınızda başka fikirler varsa bunları bizlere yorumlarda da bildirebilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.